Merhaba sevgili Kitapandkitap takipçileri, sizlere tanıtmak istediğimiz serimiz Teas Press yayınlarından çıkan Düşünme Becerileri ve Akıl Oyunları seti 3. sınıf setimiz var şu an önümüzde. Diğer sınıflara da setlerimiz mevcut. Hemen bakalım neler var içerisinde. Setimiz 5 kitaptan oluşuyor ve oyun ekipmanları var içerisinde. Düşünme Becerileri ve Akıl Oyunları setinin 2 tane düşünme becerileri kitabı var. Bu iki kitapta birçok etkinlik var. Biraz sonra daha detaylı tanıtacağım. Diğer 3 kitapta da akıl oyunları serisi var 3 kitapta da. Kitapların en başlarında yönergeler var. Nasıl yapacağınızı, hangi oyunu nasıl oynayacağınızı görsellerle anlatmış. Çocuklarla çok eğlenceli vakit geçireceğiniz çok özel bir seri. Hemen biz de tanıtalım ve bir tanesini sizinle birlikte oluşturalım. Değişik koordinatlar vermiş ve mavi artıyı kareli zeminde, şuradaki kareli zeminde işaretlediği yere koymamızı istiyor. Hemen koyuyoruz. Daha sonra mavi yıldızı işaretlediği bir yere koymamızı istiyor. Koyuyoruz. Daha sonra mavi küreyi, mavi daireyi işaretlediği yere koymamızı istiyor. Bu şekilde etkinliklere devam ediyoruz. Görsel dikkat, kas göz koordinasyonu, görsel mantık ve analiz yetenekleri sağlayan birçok etkinlik var. Diğer etkinliğimize bakalım hemen. Burada da yukarıda küpler var. Bu küpleri kullanarak yukarıdaki şeklin aynısını oluşturmasını istiyor. Daha sonra da bu bölüme çizmesini istiyor. Gerçekten çok eğlenceli. Küplerin kalitesi de çok güzel. Yumuşak, sert arası bir köpüksü maddeden yapılmış ve gerçekten özenilmiş bir seri. Hemen diğer etkinliğimize bakalım. Burada da bir zarımız var ve zarla yapılacak etkinlik var. Zarı çevirerek bu hedef kareye gitmesini istiyor. Ama zarın duruşu, zarın şekli çok önemli. 4 ile başladı mesela. Dönderdi ve götürdü, olmadı. Yine 4 ile başladı. Alttan götürdü, olmadı. Değişik versiyonları var. Zarın tutuşu, duruş yönüne göre de değişiyor. Biraz gerçekten de düşünme becerilerini geliştirecek harika bir etkinlik ve zarın yapısını çok güzel anlatan bir etkinlik. Hayal gücünü de çok yükseltecek bir etkinlik, çok beğendik. Bu etkinlikte de yıllar önce mayın tarlası, evet hatırladık. <laughs> Mayın tarlası etkinliğinden de hatırlayacağınız çok güzel bir etkinlik var. Duvar diye adlandırmışlar. Bir tane kare var. Diğerlerine duvar örüyoruz ve duvar öreceğimiz küçük parçalar var. Bu parçaların mıknatıs özellikleri de var. Kapattık. Bir tane olacak. Burada da 5 tane olacak şekilde bir duvar oluşturuyor. 1, 2, 3, 4 kaldı 5. Yanlış oldu. Tabii ki hatalı oldu.
Evet, şimdi çözdük. 5 tanesine de dokunuyor bu ortadaki kare. Bu da bir tanesine dokunuyor ve doğru bir çalışma yaptık. Duvar oluşturacağımız birçok kare var ve yine mıknatıslı bir tablo var. Bu tablonun üzerinde de etkinliklerle oynanabiliyor. Hemen diğer etkinliklere bakalım. Bu çalışmanın en önemli özelliği etkinliklerin gitgide zorlaşıyor olması ve daha eğlenceli hale gelmiş olması. Cevap anahtarları da var kitapların arkasında. 3 kitapta birbirinden eğlenceli etkinlikler var. Düşünme becerileri kısmında da yine yönergeler var ve bu yönergelere yönelik sorular var. Çocuklarımızın düşünme becerilerini geliştirecek harika çalışmalar. Nasıl sipariş verebiliriz? Kitapandkitap.com'dan siparişimizi kendimiz de oluşturabiliriz. Düşünme becerileri seti araması yaptığımızda çıkacaktır. WhatsApp sipariş hattımız 541 552 52 74. Kitapandkitap.com'dan da siparişimizi kolaylıkla oluşturabiliriz. Başka tanıtımlarda buluşmak üzere, iyi günler diliyoruz.